Yepyeni bir Sons of the Forest videosundan herkese merhaba. Bugün altıncı bölümdeyiz. En son burada bırakmıştık. Yeniden burada başladık. Elimizde artık silahımız var. Zorlu bölgeden silahlarımızı aldık. Ve silahımızın ucuna küçük bir ray da taktık ve burayla yola devam ediyoruz. Ekin var yanımda. Ekin hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamlar tekrar herkese. Her bölümün başında bunu aynı şeyi söyleyeceğim.
Evet. <laughs> Her bölümün başlangıcı aynı. Bu bir de
Kanka biz matara yapmıştık. Mataraya su koyalım ya. Nerede mataramız?
Matara Masuko.
Matara yaptık değil mi biz? İkimiz de.
Yaptık, yaptık.
Nerede görüyor musun? Ha buldum tamam.
Nerede?
Şeyde e, tüyün, tüyün hemen yanında. Tamam. Süper.
Şu an mataraya ben de bayağı bir su dolduruyorum. Bir kere yapmak yeterli mi acaba?
Yeterlidir diye düşündüm ve ben çok kurcalamadım. Yeterli yeterli. Altında görünüyor doluluk oranı. Taba basıp üstüne gelince.
Güzel.
Soğuk bir tek enerji etkiliyor galiba değil mi? Başka bir etkisi olmuyor sanırım.
Anladığım kadarıyla evet. Kanka çevremizde var. Bir tane vurdum.
Gel, az şey.
Aa düştüm.
Düştün mü?
Hı.
Gelmeye çalışıyorum. Oha kaç kişiler lan?
Thank you.
Yok oldular. Görmüyorum.
Kelvin nerede?
Oh shit.
Anın. Kelvin'i kaldırıyorum.
Atladı. Ölmemiş lan. Şimdi öldü. Kelvin'i kaldırmam bir işimize yarıyor mu? Kaldırdım ama.
Kelvin saldırmıyor anladığım kadarıyla. Ben çok kötüyüm. Bana çok sert vur sen vurdun hem de.
Ben vurdum galiba aynen. Kaçıyorlar. Kaçtılar.
Kelvin nerede?
Kaldırdım ama ne oldu bilmiyorum.
Kaçtı o da. Tamam. Tamam bizi, bizi bulur o ya.
Aynen. Tazı köpeğim benim. Koklayarak buluyor izimizi.
Üzümlü kekim. Evet devam edebiliriz.
Evet.
Ya kar ne ara geldi? Niye on birinci günde kar yağdı? Bütün oyun karlı mı olacak? Her şeyde bir soru işareti var şu anda.
Yani on gün şey yaşadık. Tropik on günde kar yaşarız diye umut ediyorum ama.
Zaten enerjim yok. Bir de gidiyorum ağaçlara vuruyorum. İyice enerjim yok.
Ay.
Şöyle bir sıkıntımız var. Gideceğimiz alana yakınız ama hava eğer biraz daha kararırsa kaybolabiliriz.
Ben de bu sefer zifiri karanlık olmadı bu arada. Ay ışığından dolayı mı, kardan dolayı mı?
Yok abi, kardan dolayıdır o.
Çünkü hep zifiri karanlık oluyordu.
Adamların köyüne geldim. Amına koyayım, yanlış yerdeyiz.
Öyle mi? Oha.
Dev var. Kaç kanka kaç. Öldüm, düştüm. Abi şaka mı yapıyorsun sen ya? Bir beni kaldırsana. Ya dalga mı geçiyorsun oyun ya? Kaçıyorum ben.
Kevin'a vurdu. O Kevin düştü.
Kaç.
Dev, dev düşürdü. Dev düşürdü Kevin'i.
Tamam. Yapacak bir şey yok.
Bırakıyoruz mu?
Alacağız abi Kevin'i.
Ha, tamam.
Tamam, yapacak bir şey. Silahını çıkart istiyorsan. Bir tane vurdum.
Ben şok şokladım ya. Direkt baltayla gireceğim.
Tamam.
Yerdeyken. En azından devi çıkaralım aradan. Tamam, öldü dev.
Ağacın tepesinde biri vardı, vurdum.
Direkt ölmediklerini düşündüğüm için vuruyorum yine. O. Bir tane daha var arkanda. Of, nice. O düşenler ne ya? Ha, deri şey düşüyormuş çanta. Deri torba. Hepsinden düştü mü acaba?
Bundan düşmüş aldım. Kendi nereye gidiyor ya yine? Ya oğlum ne yapıyorsun? Bunlara niye bu kadar çok deri torba düştü?
Aldın mı iki tane?
Yukarıda ağlayan var.
Tamam, kaçabiliriz bence. Kaçıyoruz mu? Dalıyoruz mu? Gerçi o kadar
Aa, bu niye ağlıyor?
o kadar kestik, lootlayalım ya. Ha, bir yeri kopmuştur.
Eşi mi lan bu? Oğlum eşinin başında ağlıyor gibi sanki.
Öldürüyoruz mu?
Öl öldür.
Kalkıyor.
Öldürme lan, kaçıyor bu. Bizden kaçıyor. Bırak kaçsın. Köye girek. Saldırıyor sandım. Deri var. Baba çok zor ya.
Kelvin hoş geldin bro. Şurada sincaplar gelmeye başlamışsa şu sincapları bir avlayalım.
Bilmiyorum. Aynen.
Abi. Ya dört ok aynı yere bakıyor. Dört ok birbirinden farklı yere gidiyor. Bu çok saçma ya.
Kışın bana sincap yok, yok deme oyun.
Kanka ben bug'dayım, beni düşür.
Bana mı düştü? Düşüyor.
O kadar yemek yedim ya. Düşür. Eyvallah kanka. Hazırladığım yemekleri yiyeceğim şimdi amına koyayım.
Biraz daha gezeyim o sırada.
Ben hala bug'dayım bu arada. Ciddi sıkıntı var. Umarım düzelmiştir şimdi. Ellerim kilitli benim. Niye? Elimde
Eline baltayı al ilk önce. Balta animasyonu.
alamıyorum. Beni bir daha düşür.
Alamıyor muyum?
Düzeldi.
O.
Düzeldi ama.
Kanka balta tam şeydeydi yani, böyle alnının ortasındaydı. <laughs>
<laughs> Bam diye koydum değil mi?
Bir milimetre vardı.
Mermiler okey, işaret fişekler okey. Paramız var. Muşambamız var. Kemik. Oha!
Ne oldu?
Kemikle kuş öldürdüm. Kuşun eti yok. Kemiği yanlışlıkla elime alıp bir de vurdum. Bir anda kemikle. Vurduğum yerde de kuş çıktı şansıma. Şu yakındaki mağaraya gittik galiba. Karlı alandaki mağaraya gitmeyi deneyeceğim. Şu tam baktığım yönde bir mağara var ya yakında.
Evet.
Onun bir arkasındaki mağaraya gideceğim. Aynı paralelinde olan.
Tamam. Ha, ünlem çıktı lan önümüzde.
Nasıl yani?
O yolun sonunda ünlem yoktu. Ünlem geldi. Var mıydı o ünlem?
Bilmem.
Ben orada ünlem hatırlamıyorum.
Üstünde bir sıkıntı var. Üst taraflarına nasıl çıkabiliriz? Böyle çıkarız herhalde. Çıkılmıyor buradan.
Önünde adam var. Arkanda maymun var.
Oğlum ben seninle konuşuyorum diye maymunla konuşuyormuşum. Hı.
Sana vurmak istemediğim için biraz geri çekiliyorum.
Ya yarım saattir burada adam var, orada şuradan gidelim falan filan diye yanından geçtiğim kişi düşman ama mutantmış ya.
Kanka değil mi? Dört şeyimin üstüne düşmüşüm. İnmişim.
Seni görünce şok oldum ya. Buradan geliyor ses.
<laughs> Koşuyor bir tanesi ama görüş açımda değil.
Arkamızdaki ağacın üstünde.
Ağaçta. Aynen.
Bu aynı adam işte, ilk geldiğimiz adamın yeri.
Öyle mi? Ha, yukarıdan düşürdüğümüz. Evet.
Telsizini almadık herhalde.
Hı.
Telsizini aldım şimdi. Arkamda mutant.
Bu arada.
Yo.
Evet. Buz bu.
Yo. Oha. Sesini de yapmışlar. Merak ettim. Kır, kırmaya çalışacağım.
Ben denedim, kırılmıyor.
Ve grafik inanılmaz kötü.
Suya vurma grafiği herhalde aynı, değiştirmemişler. Animasyon.
Suyun görüntüsü de çok kötü gözüküyor. Ve suya vurma grafiği bayağı kötü.
Kanka geyik, büyük geyik. Ceylan değil, geyik bu sefer. İlk defa gördüğümüz bir şey.
Güzel. Nerede?
Aa, bu geyik değil lan. Bu İngilizcesi muz bunun. Türkçesini bilmiyorum da.
Rengi iyi işte.
Ha, ren geyiğiydi. Aynen.
<laughs> Ben vallahi atış konusunda iyi değilim.
Alıyoruz mu? O bize...
Ben hareket etmiyorum. Sen hallet o işi. Bu bize bir haftalık yemek çıkartır amına koyayım.
Benim yemeği taşıyacak yerim yok bu arada. Sende küçük et yeri var mı?
Var.
O kadar eminiz ki öldüreceğimizden hayvan dönüp tek atıyormuş bize.
Ya öyle bir ihtimale karşı elimde ok tutuyorum ben de. Nişan aldım ama sıkmayacağım direkt. Sen bayağı yaklaştın ona. Bu kadar yakın tehlikeli olmayacak mı? Sen atacaksın.
Kanka okum yokmuş ki benim. <laughs> Gitsin ya, tamam. Dur tekrar.
Oğlum aksiyon olmuştu. Nerelere gidiyor lan? Bir dakika bir dakika takip et.
Baga düştü.
Baga, baga düştü.
Gidemiyor.
Siker
Sakinleşti. Ben bir şey yapayım ya. Ok yapayım iki dakika şurada.
Yap kanka. Sakinleşmesi sıkıntı oldu bizim için ama.
Yalnız şu an çok heybetli duruyor lan. Yattı lan. Oturuyor. Bu ne amına koyayım?
Tamam.
Head gireceğim ben buna. Kafa atacağım, kaçacak. Sen de yanıma gelirsen aynı anda atarsak
Geliyorum. Biti bitecek şimdi. Bütün şeylerimi, kaynaklarımla yapayım mı?
hareket etmeye başladı. Hareket ediyor. Yanıma kadar geldi.
Tamam.
Çok güçlü lan.
Bütün her şeyimi, her şeyimi yap.
O koşunca yer titriyor. Kaçtı amına koyayım. Kaçtı kaçtı. Ne oldu?
Ha, durdu durdu. Görüyorum, durdu. Görüyorum ben.
Nerede?
Tam önümde benim. Tam benim baktığım tarafta. Yavaş git, yavaş git. Çok yakın, çok yakın. Ağaçlara çok yakın.
Ben hiç görmüyorum.
Hemen ilk ilk ağaç dizisinin yanında. İlk ya da ikinci ağaçların yanında.
Tamam, ben hareket etmiyorum çünkü görmüyorum ben.
Kanka burada da var bu arada.
Aa, yanımızda var.
Yedi bir tane.
Bir, ta-
Yedi bir tane daha.
bir tane daha yedim.
Bir tane daha yedi.
Ebenin örekesi.
Ee, neyle öldüreceğiz? O yanımıza var lan. Kalp, kalbinden vuramıyoruz mu bunları ya?
Oğlum.
Normalde kalbinden vurunca ölmesi gerekmiyor mu bu hayvanın?
Abi bir şey söyleyeceğim. beş tane falan vurdum ben. Yazık, oka yazık.
Aynen. Öldüremiyoruz demek.
Onu bulmamız lazım kanka. Baltayla öldüreceğim.
Kanka hayvan ne kadar hızlı koştu gördün.
Nerede o?
Hayvan Sonic gibi gitti yemin ediyorum. <laughs> Bastım vitesi altıya takıp.
Bu ne ya? Kardeşim otobanda ne tarafta? Mağara o tarafta.
Orada. Biz bunun üstüne bina kurabiliyoruz mu acaba? Yapı.
Sanmam. O olsa güzel olur. Orası kapısı mı? Oba. Ben sana söyleyeyim.
Mağara suyun. Buradan sonrası buz değil bu arada.
Ben sana söyleyeyim, burası güzel bir yer olabilir. Hadi bakalım girelim mağaraya, bir aksiyon yaşayalım, aksiyon.
Aynen.
Çok karanlık. Ve mağara buz buz buz.
Bende ufak bir açlık problemim var bu arada. Bir balık yiyeceğim bir tane.
Ben de bir şeyler,
Kanka şimdi kendimizi şimdi kendimizi kandırmayalım. Bu o çakmakla olacak iş değil.
ben bir şöyle bir tane enerji gömüyorum zaten.
Pilimiz var mı? Üç tane pil var. Tamam. Feneri kapatıyorum sen hazır olana kadar.
Ben pistolleyim.
Şu anlık oklayayım.
Welcome to mağara. <laughs> Pistolü bırakıyorum. Baltaya geçtim. Güzel.
Güzel. Kumaş da var. Kumaş aldın mı?
Al.
Burada üç tane daha kutu var bu arada.
Uzaklaş benden de. Tamam. Şunu da kıracağım.
Buradan full yemek full yemek çıkacak galiba.
Demek ki bir sıkıntı var. Halat çıktı oradan da haberin olsun. Bir şey çıktı. Burada. Para.
Kanka yine incirler mincirler yerde, ne alaka şu anda?
Okumaya çalıştım, okutmadı. Sanki okusam anlayacağım. Bir saniye. Bir de karşı tarafta vardır kesin diye bir oraya bakalım. Burada da var bir şey. Burada tek var. Bu büyük ihtimalle değerli. Değil. Halatla kumaş.
Kanka mağara bu kadar bu arada. Gerisi yok.
Ya, ne?
Yol görmüyorum ben, sen görüyor musun?
İncirler olana kadar.
Aa, halatım, halata yer yok. Ben bir halatla bir şey yapayım dur. Halata yerim
Halatla şey yap direkt, kemik.
bir, bir zırh daha yapayım.
E, tövbe ya. Bunlar açık beta olduğu için mi burada hiçbir şey yok mesela şimdi?
Bilmiyorum ki. Acaba kış diye mi? De düşünmüyor değilim. Belki bir su mu dondu, bir şey mi oldu? Yok, sanmıyorum. Ben görmüyorum. Sen, sen görüyor musun yol?
Ya vallahi kafayı yiyeceğim. Yok.
Yok, evet. Çok yemek çıktı ama burada. Yemek mağarası yapmışlardı belki burayı. <laughs>
Yemek mağarası mı? E, o zaman bir sonraki mağaraya doğru gidelim. Zaten çok uzakta değil.
Olur.
Bir enerji daha vurur, vurur gireriz.
<laughs>
Büyük bir sıkıntımız var. Giriyorum. Buz buz.
Tamam. Kanka bir sesler, korkunç sesler duyuyorum bu arada.
Hadi bakalım burada. Burası sıkıntılı. Burası sıkıntı. Hissettiriyor. Sesler geliyor. Ve burası çok karanlık dostum.
Kanka öyle bir blokladın ki girişi. Heh.
Az önce de sen bloklamışsın. Aynısını yaptım demek ki. Ee, şuraya bir ağa- ağaç mı kurs? Ağaç mı yapsa? Işık, ateş mi yapsa?
Ateş yapabiliriz. Yapayım
Yoksa küçük mü burası da? Oğlum sanki burası da küçük lan.
Ee,
Yakma, dur dur. Burada da hiçbir şey yok. Bunlar nasıl mağaralar oğlum? Ben anlamadım ki hiçbir şey.
mini mini mağara yapmışlar. Koltukta da bir şey yok galiba, değil mi?
Ben de onları açmadım da bir sağdan soldan geçiyorum ona bak. Alat yine.
Halat bulamıyorum dedim değil mi? Bölüm başında. Şu an bende var, halat fazlalığı var.
Halatları alamıyorum. Şu an zırh yapacağım o yüzden yine. Kemiğim yok ki.
Abi bütün şeyler heh, mağaranın içinde olduğumuz için şey kullanamıyoruz.
Ha, kırmızı şey. Yani.
Şerefsizi buldum bak. Rengi yanımda. Geyikleri.
Uğraşıyoruz mu peki?
Bir tane baltayla vurdum. Bir tane daha şeye vurdum. E, iki it vurdum ya. O ayağın altında kalsam ben bu beni ezer ha. Oo. Sakinleşti tamam.
Bastım kanka şeyi. Trank, tranquilizer'ı. Al sen. Al sen şunu. Bu ne? Burada ne var? Burada da bir şey var. Bunlar ne?
Oğlum bana saldıran var kankoş. Canım gitti bayağı.
Geldim.
Ne burada? Aa, oha!
Onu bana sal, ok atayım onu.
Ne oku amına koyayım, öldürdü adam beni, yerdeyim ben. Ya böyle bir şey olamaz arkadaş ya. O kadar. Neyse burada beleş yemek bulduk. Bayağı bir et var ha. Beş parça et aldım.
Başka var mı bir şey? Yok.
Senin etin yoksa vereyim.
Yok, full benim et.
Tamam, tamam.
Küçük et alamıyorum yani, küçük et çıkıyorsa. Aa, burada bir uçak şeyi var lan.
Uç, aa bir dakika. Buralar yine karıştı.
Loot var her tarafta. Sanki loot'a ihtiyacımız varmış gibi.
Kol saati, enerji barı. Valla şu an iyi durumdayız bayağı da. Çip mi?
Bunu alamıyorsam ben yemeğimi yiyeceğim, öyle alacağım. Oğlum ne oldu lan buna?
Oha. Daha fazla taşıyamazsın diyor yemeğe.
Aynen, yanında taşıyamıyoruz daha fazla.
O kadar iyi durumdayız. Diyorsun ya.
Ha, ha.
Güzel bir kaçma şekli oluyor. Bir dakika.
Şey, e, sen bazen böyle zıplayıp heavy attack yapıyorsun ya, o çok güzel görünüyor. Tam böyle.
Guarana meyvesi buldum. Oo, bu ne lan?
O, o ne lan? O ne lan?
Ananı sikeyim. Of. Kaçtım lan zıplayarak. Bu ne lan? Silah.
He, o silahsız dev.
Ben aldım silahı kanka.
Tamam. Ona headshot atıp baltayla döveriz ya.
Yanında biri var.
Sen deve odaklanmaya çalış. Dev nerede lan?
Sağında sağında sağında, çok yakın sana.
Ha, tamam.
Head attım.
Baltaya geçiyorum hemen dövmek için.
Ben bir tane daha head attım. Nasıl vakit kazanırız.
Tamam, koptu kafası.
Koptu oldu.
Kanka o nasıl?
Çok korktum. Bir anda üstüme atladı ya.
Diğer velet nerede? Öldü galiba. Burada var.
Tamam. Ben silah değiştiriyorum. Baltaya geç. Mermisi yok ya. Silahım da çok az. Ay.
Tamam, bir yokluk kaldı.
Vur. Pardon. Bir de terste var kanka. Tam arkanda. Koşarak geliyor. Bir anda atlayabilir.
Tamam. Ha, maske yok onun. Bana sal istersen. Okum bitti.
Burada. Kardeşim bir fotoğrafımı çek. Nasıl duruyorum?
<laughs> Çok iyi.
Bir de sen otur bakayım. Seni görelim. Kardeşim benim be.
<laughs> The Iron Troll.
Evet. Vay vay vay. Şimdi sana mı vurdum?
Yok. Bana olmadı.
Ses geldi, anlamadım.
Zırhım duruyor full hala.
Allah Allah. Loading ekranı olmadan girdik içeri.
Lan bu kadar mı burası da?
Allah Allah. Çıldıracağım ha.
Hocam yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Yine mi halat ya?
Sadece halat veriyor. Halat bug'ına mı düştük lan? Bu ne?
İyi ki. Konserve açmış.
Halatla kıyafet mi yapılıyor kanka acaba ya? Dur bir halatla ne yapılıyor bakacağım.
Ben bakıyorum pek bir şey yapıldığını yapılmıyordu herhalde.
Halatla ne yapılabiliyor? Zeplin halatı, kemik zırh, ev yapımı, sopa tamir. Bir bok yapılmıyor işte, Allah Allah. Kafayı yiyeceğim ya. Bunu beklemiyordum.
Evet, halat toplamaya hazır mısın? Bir tane küçük bir odada.
Ya yine mi ya?
Bilmiyorum. Ha, bu animasyonlu giriş. Güzel olabilir bazı şeyler. Acıkmışım, bir posta yemek yiyorum şurada. Ama benim yemeklerimin hepsi bozulmuş bu arada. Evet, bu hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı hem de. Aa, normal yemeğim var lan. Bunlar iyi. Boşuna mı alıyoruz?
M R A. Çıkıp duruyor zaten her yerde. Tamam, hazırım ben.
Tamam, girebiliriz.
Nerede soda, soda patlatayım.
Ben de bir tane vodka Red Bull G R doldu. Sagopa Nadir sarhoş oldudan aldım. Bugün artık ben de. Hadi giriyorum.
Gir, arkandayım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Umuyorum bir aksiyon olur.
Artık lütfen yani. Bir ihtiyacımız var yani buna.
Küçük değil. Küçük.
Küçük.
Oğlum oyunu yapmadan mı çıkarttınız ya? Hiçbir mağaranın içinde hiçbir şey yok. Hepsinde halat var. Kafayı yiyeceğim.
Kardeşim işte halat yok demeyecektik. Ama içerik var anladığım kadarıyla. Konserve açacakları, zipline'lar bilmem neler falan da. Biz doğru yerlere gidemedik.
Arkadaşlar gerçekten çok enteresan bir video oldu. Yaklaşık dört tane mağaraya girdik ve mağaraların her hiçbirinde hiçbir şey çıkmadı. Bomboş mağara gördüğünüz gibi. Yani yürüdük bütün bir buçuk saatlik kayıt içerisinde bunun hepsini size vermeyeceğim tabii ki de. Yani kısaltacağım bunu ama sadece bize çıkan şeyler halat ya. Böyle, böyle bir şey olamaz ya.
İyi ki oyunun başında halat yok dedik.
Abi, a- aynen öyle ya.
Bölüm boyunca halat topladık. <laughs>
Oyunda halat yok dedikten sonra her yerden halat çıkıyor ya. Böyle bir şey olamaz arkadaş. Şaka gibi. Ve artık bölümün sonuna geldik. Bu bir bug mı bilmiyorum, açık beta'dan dolayı eklenmeyen haritaların mı artık bilmiyorum ama oyunu nasıl devam edeceğiz onu da bilmiyorum açıkçası. Şu anda oyun bizi biraz kilitlemiş durumda. Ee, ilerlemek için yeni yöntemler arayacağız artık. Öncelikle bir kürek bulmamız gerekecek ama o küreği nereden bulacağımız konusunda da pek bir fikrim yok. Ama bir şekilde çözüm bulacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.